Merhaba arkadaşlar. Aşkçayız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan İmanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan Birbirinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip Kanalımı izlemeye devam edersiniz Sizde Dizi ile ilgili Yepyeni videolardan anında ilk Haberdar olmak istiyorsanız Kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.